Tekinden daha fazla kar var. Şurada işlerim var. Hem karda gezeceğiz hem de işlerimizi halledeceğiz. Değil mi kızlar?
Evet.
Hadi gidelim. Hadi aşkım.
Elime ya.
<laughs> Çok fazla. Gel gel gel. Elinizi hemen ıslamayın. <laughs> Çok güzel ya park.
Ölüyordum. Anne. Şişim meme değmemiş.
<laughs> Bak parka bak. Parka doğru bak, ne kadar güzel olmuş.
Evet.
Bembeyaz. Kar sesleri çok güzel. Aşkım. Bak istediğin kadar yağmış değil mi? <laughs> Ama oynamayalım şimdi. İşimizi yapalım ondan sonra. Elini ıslama. Hadi dönüşte gel. Ablaya gidelim.
Abla. Abla. Abla nerede?
<laughs> İleride abla. Ağaçların arkasında. Ya çok güzel. Esma bak. <laughs> Esin bak.
Ya kart sormaz. Sana şey soramaz. Bunu soramaz ona.
Çok güzel yağıyor değil mi? Baksana. <laughs> Çok güzel.
Kaya kaya. Miki ve kukuli. Karda oynamış fotoğraf.
Gel.
Miki ve kukuli. Ve kemeri
Karşıya geçelim. Hoppa geçtik. Esin yanıma gel.
karşıya geçiyorlar.
Markete gidiyoruz değil mi? Marketten sonra karlarda yüzmeye gideceğiz.
Evet, burada yürüyorum.
<laughs>
Evet. Aynen öyle gidiyorlar.
Çok güzel değil mi Esma?
Evet. Bir ayağı karıştı.
Karç karç sesler çıkıyor.
Ne? Daha çok mu derin bir yer var?
Oralar şey ya, hep basılmış.
Anne ben dalıyorum.
Basılmış oralar.
Anne ben dalıyorum. Ben de.
Boynunu kapat önce. Fermuarını. Heh.
Anne ben yatıp böyle böyle.
Tamam hadi yap. <laughs> Esma olduğu yere yattın ya. Ha? Buralar hep basılmış ama gel normal yere gidelim gel. Gel şu ağacın altına gidelim. <laughs> Gel.
Anne sen nereden anlıyorsun bu?
Görmüyor mu kızım, belli olmuyor mu? Bak mesela şura boş, şura boş. Şuralar. Kuş geçmiş sadece buralarda. Hadi. Şuraya. Şuraya.
Anne ben.
Arka arkaya. Ay üst, izin oluşsun.
Anne ben yatıp böyle böyle.
Ne yapacaksın aşkım? Arkama yatmış bu da, Allah'ım yarabbim yiyeceğim ağzını. <laughs> Kar mı geldi gözüne?
Evet.
Kalk. Ese şeyin düştü ya. <laughs>
Aa, Aşna.
Ne oldu? Neyi alayım?
Arkaya.
Aldım. Dur dur.
Çiz.
<laughs> Heh, tamam hadi.
Ah.
Tut.
Böyle böyle yaparsan Hayır.
Gidelim mi? Hadi gidelim tamam. Oynaya oynaya gidelim hadi. Kardan adam yapalım.
Anne hayır. Parktan gitme.
Ne yapalım kızım? Kaç saattir dışarıdayız. Hasta olacağız.
Hayır oynayalım. Esma gel.
Kardan adam yapacak mısınız?
Aa ben yapacağım.
Esma artık kardan adam yere yapabilirsin. Çok fazla kar var.
Evet.
Evet.
Böyle yapacağım.
Gel bak böyle.
Aa.
<laughs> Bak böyle böyle yapacağım. Bak bak. Yuvarlayacaksın.
Ay ben kocaman yapacağım.
Tamam işte. Biz kendi boyumuzdan da büyük kardan adam yapıyorduk köyde. Bak. Bak bak nasıl topluyor karları.
Anne büyük.
Al yuvarla. Yuvarla hadi benim kaldığım yerden. Bu tarafa geç yuvarla. Bak yuvarla hadi. Bak Esma nasıl topluyor karı bak.
Hayır.
Bak bak.
Ama.
Ha topla. Yuvarla tamam üstüne bastırma. <laughs> Bastırırsan gider, bastırmadan. Heh. Ağırlaştı. Biraz çamurlu oluyor ama olsun. <laughs> Esin bak bu gövdesi olsun gel. Bak.
Evet.
Kocaman oldu gel.
Ben de kapısını yapayım.
Tut beni ben yapayım. Bu kardan adamı eve götüremeyiz ama. Çok büyük olacak çünkü. Ha? Ha bu yeter be gövdesi için. Bekle bak şimdi. Heh. Ay, ay elim üşüdü kız. Ay kalk bakayım. Kaç. Ha? <laughs> Çok soğuk. Heh.
Bunlar da geçti artık.
Dur kafa yapmadık ki daha. Ha kafa yapalım şimdi, bekle kafa yapalım. Biraz kirli bir kardan adam. Ay çok üşüdüm. <laughs>
Ana arada sırada arkadaşlar manzara gösteriyor. Hmm. Anne. Yapıyorsun galiba.
Hı hı.
Ha mı kafa?
Kafa yapıyor işte.
Dur kızım bekle. Delme bozma.
Bekle bak kafa yaptım.
Ben kolunu yapıyorum. Yüzü yok mu bunun?
Dur daha kafayı yerleştiremedik ya.
Kolunu. Heh.
<laughs> Ay yıkıldı hep.
Anne bir tutsana.
Biraz yıkıldı hep.
Arkadaşlar.
<laughs> Olmadı be, bırakalım mı? Çok üşüdüm.
Al al ben yaparım. Ben yapacağım
<laughs> Kardan adamı bitirdik. Telefonum donduğu için çekemedim bu arada. <laughs> Çok güzel oldu. Saç yaptı.
Saçları.
Saç bile yaptı çocuklar.
Anne.
Kirlendi mi?
Evet.
Şimdi gidebiliriz bence.
Hayır anne. Esma'la kar yolları etti. Kar yolları etti kadar adlı bir tane hikaye vardı. Onun özetini oynayacağız. Gel gel.
<laughs> Bayağı güzel oldu.
Küçük bulamadım.
Hala oyun oynuyorlar. Gitmek istemiyorlar <laughs> hanımefendiler. Seni eve götüremeyeceğiz ama. <laughs> Yere yatmayın.
Ay.
Çok güzel.
Büyük davul, küçük davul.
Hasta olmayalım bari. He? Gidelim artık kızım.
Hayır. Mağaraya geldik ben hemen
<laughs>
ateş yakmamız lazım ya şimdi.
Hasta mı anne?
Evet.
Hadi gidelim.
Çıt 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 çıt. Mağara yanıyor annem. Annene iyi bak. Kaçayım mı?
Artık gidiyoruz. Bitti.
Evet.
Gün bitti. Hı? Tamam mı?
Evet.
Gidelim.
Siyah kaldı buradan bozuldu. Anne bir beni göstersene. Atlayacağım.
Evet, yenisini yaptık.
Abi arkadaşlar beni göster.
Ya ben de takla atacağım sandım.
Ay.
<laughs> Esin ya.
Takla da atayım hatta şurada.
Kardeşe çarptı. Hadi hadi.
Anne.
Bu kadar yeter, kapatıyorum. Hadi bay, görüşmek üzere diyeyim bakayım.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Yorum da yazın ha.
<laughs>
Halime bak. Müziği alayım.
X gon' give it to you. Fuck you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock.